Hayvanlar nasıl kutsallaştı? İnsanlar neden bazı hayvanları yüceltmiştir? Tarih boyunca insanlar gökyüzündeki yıldızlardan çok yerdeki hayvanlara anlam yükledi. Kimi zaman bir kartal gökyüzünün hakimi oldu. Kimi zaman bir inek bereketin sembolü. Kimi zamansa bir yılan hem bilgeliğin hem kötülüğün temsilcisi. Peki neden? Neden insanlık tarihinin her döneminde bazı hayvanlar kutsallaştırılmış, bazıları ise lanetlenmiştir? Kutsallaştırma düşüncesi aslında doğaya karşı duyulan korku ve hayranlığın bir karışımıdır. İlk insanlar çevresindeki hayvanları yalnızca besin değil, güç ve anlam kaynağı olarak da görüyordu. Gök gürler, şimşek çakar, yırtıcı hayvanlar avcıyı paramparça ederdi. Bu güç karşısında insan, ya yok olurum ya da ona taparım dedi. Ve işte o anda hayvan mitolojisinin temelleri atıldı. En eski tapınaklardan biri olan Göbekli Tepe'de taş sütunlara kazınmış yılanlar, tilkiler ve kuşlar, hepsi insanın hayvana bakışındaki kutsallığın ilk kanıtlarıdır. Arkeolog Klaus Schmidt'in çalışmalarına göre Göbekli Tepe'deki hayvan figürleri sadece süs değil, inanç sembolüydü. Yani insanlar önce avlanıyor, sonra o avın ruhuna tapıyordu. Eski Mısır'da kedi evlerin koruyucusu olarak görülürdü. Tanrıça Bastet hem doğurganlığın hem de sıcak ev yaşamının simgesiydi. Bir kediye zarar vermek Tanrı'ya hakaret sayılırdı. Hindistan'da inek kutsaldır çünkü o yaşamın annesi olarak görülür. Hindu inanışında inek insanlara sütüyle hayat verir ama hiçbir karşılık beklemez. Bu yüzden ona dokunulmazlık kazandırılmıştır. Antik Roma'da kartal tanrıların elçisi sayılmıştır. Her lejyonun sancağında bir kartal bulunurdu. Onu kaybetmek bir ulusun onurunu kaybetmek demekti. Antik Yunan'da yılan, bilgelik ve yeniden doğuşun simgesiydi. Asklepios'un tıbbı temsil eden asasında hala yılan figürü bulunur. Peki neden özellikle bu hayvanlar? Antropolog Stuart Guthrie, Faces in the Clouds adlı eserinde insanların doğaya insan özellikleri atfetme eğiliminde olduklarını söyler. Bu duruma antropomorfizm denir. Yani insan anlamlandıramadığı doğa olaylarını veya canlıları kendine benzeterek açıklamaya çalışır. Bir aslanın gücü, bir kartalın özgürlüğü, bir yılanın sessiz bilgeliği. Bunlar insanın kendi ideallerini yansıttığı semboller haline gelir.
Zamanla dinler ve kültürler geliştikçe bu hayvan sembolleri sistematik hale geldi. Hayvanlar artık yalnızca doğanın parçası değil, tanrısal mesajların taşıyıcısı oldular. Orta Çağ'da bile bu düşünce devam etti. Baykuş bilgeliği, güvercin barışı, yılan kötülüğü temsil etmeye başladı. Kısacası kutsallaştırma inançtan çok insanın doğayı anlamlandırma çabasıydı. Bugün hala markalarda, logolarda, ulusal simgelerde hayvan figürleri görmemiz tesadüf değil. Apple'ın ısırılmış elması kadar güçlü bir sembol, Türkiye'nin kartalı, ABD'nin kel kartalı ya da Çin'in ejderhasıdır. Binlerce yıl önce tapınılan figürler bugün modern kültürün logosu haline geldi. Hayvanların kutsallaşması aslında insanın kendi yansımasını arayışıdır. Doğadaki her güçlü varlıkta insan kendi zaafını ve hayranlığını görür. Ve bu yüzden bazı hayvanlar yalnızca hayvan değil, insanlığın kolektif hafızasındaki tanrılardır. Abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma.